Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Kiel'de, yani çalıştığım şehirde ve eyaletimizin başkentinde Gaarden mahallesinde veya ilçesinde bulunuyorum. Ve onun çok güzel olan Werft Parkı'nda bugün çekim yapma kararı aldım. Birazdan ben anlattıkça da parktan görüntüler göstereceğim size. Gerçekten çok büyük bir park ve çok güzel. Düzenli olarak da yürüyüşe geldiğim, iş molalarımda uğradığım bir park. Bugün kendimden biraz bahsedeceğim. Daha doğrusu denklik sürecinden biraz bahsedeceğim. Almanya bana neden bir türlü denklik vermiyor? Biraz bunu tartışacağız ve denklikte yapılması gereken ve yapılmaması gerekenleri de konuşacağız. O zaman şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Şubat 2020'de biz burada Sevi ile ve Aren'imizle birlikte geldik ve hemen tabii ben denklik başvurusu yaptım. Tabii ki koronaya denk geldiği için denklik başvurumun alınması 6 ile 8 ay civarında sürdü ve sonra işleme alınması, üzerine çalışılması, bana geri gelmesi, benden belge talep edilmesi vesaire çok çok uzun sürdü. Şimdi biraz isterseniz belgeleri hatırlayalım. Şimdi her mesleğin belgeleri hemen hemen aynı oluyor. Ufak tefek farklılıklar oluyor olsa da genel olarak arkadaşlar denklikte çok önemli olan sizin diplomanızın çevirisi, transkriptinizin çevirisi ve staj yaptıysanız ki hemen hemen her bölüm yapıyor, stajınızın imzalı, ıslak imzalı bir şekilde çevirisi lazım arkadaşlar. Çünkü bazen bazı bölümlerde, mesela öğretmenlikte de öyle oldu. Sizin stajınız master'ınıza denk gelebilir. İş tecrübeniz de denk gelebilir. Onun için çalıştığınız bütün kurumların lütfen iş belgesine, çalışma belgesini kesinlikle alın. Orada hangi günler arasında çalıştınız, kaç saat çalıştınız, hangi görevde, pozisyonda çalıştınız hepsi detaylı bir şekilde de yazması gerekiyor. Bunu lütfen unutmayın ve böylelikle belki master'dan, belki okumanız gereken ikinci bölümden muaf olabilir ve denkliğinizi daha kolay alabilirsiniz. Peki bende neden olmadı? Ben bütün gereklilikleri aslında yerine getirdim. Alman vatandaşı olmama rağmen bu benim hiçbir işime yaramadı. Bunu da öncelikle söyleyeyim. Yani Türkiye'den gelmeniz, şuradan buradan gelmeniz hiç önemli değil. Alman vatandaşı olarak bile yurt dışına eğitim gördüğüm için herkesle aynı seviyede denklik sürecim başladı ve devam ediyor. Ben bütün gereklilikleri yerine getirdim. Fakat benden istenilen bir şey vardı. Almanya'da bölüm hiç fark etmez, alan hiç, branş hiç fark etmez. Öğretmen olmak istiyorsanız devlet okullarında, sözleşmeli değil ama yani devlet memuru olarak kadrolu atanmak istiyorsanız arkadaşlar C2 Almanca dil sertifikasına ihtiyacınız var. Bu çok önemli. Ben maalesef bu C2'yi hala alamadım. İki kere sınava girdim ve başaramadım. Hep bir yarım puanla, bir puanla kaçırıyorum. Çok üzücü ve bunu da almak çok çok zor. Bana her seferinde tabii ki Sınav kağıdı gösterildi. Daha doğrusu ikincisinde daha gösterilmedi, gösterilecek. Ama çok önemli bir şey var arkadaşlar. Noktanıza, virgülünüze kadar sizden beklenti içerisindeler. Ve ben de mesela 3 tane virgül yanlış yere koy, daha doğrusu koymadım diye, koymam gereken yere koymadım diye sınavdan kaldım. Yani o kadar basit. Düşünün, diktat sınavıydı. Öğretmen 1,5 sayfalık bir metin okudu ve metni yazıyorsunuz tek tek. Virgül falan demiyor tabii. Onları siz koyuyorsunuz. 3 tane virgülü koymam gereken yere koymadım diye sınavdan kaldım ve bütün C2 yandı. Yani 4 modülden oluşmasına rağmen çok önemli. Yani arkadaşlar dil hakimiyeti çok çok önemli. Bu tabii öbür mesleklerde yok. Mesela eczacılar B2 alsa yetiyor. Mühendisler B1 alsa yetiyor. Hemşireler A2 B1 alsa yetiyor gibi C2 zorunluluğu herhalde sadece öğretmenlikte var. Şimdi ikinci sınavda, özür dilerim, üçüncü sınav için bir eğitim görmeye başladım. Üniversitenin, buradaki sınavı yapan üniversitenin bedava bir birebir kursu var. Daha doğrusu bana yönelik bunu talep ettiler, teklif ettiler. Ben de tabii ki hemen kabul ettim. Emekli bir profesör sınava kadar 15 ders bana Almanca, daha doğrusu C2 dersi verecek. Adam da farkında, diyor ki ya senin Almancan var, aksanın falan hiç belli olmuyor aslında ama tabii ki kelime eksikliği, belki de işte noktalar, virgüllerdeki o zayıflık sınavdan kalmama sebep olacağı için şu an onun üzerine eğitim görüyorum ve ücretsiz bu eğitim. Her yerde böyle midir bilmiyorum ama bana sağlanan olanak bu ve tabii ki de faydalanıyorum bu durumdan. Bu profesör ise ikinci sınavımda ikinci sınavımı görmüş. Bana tabii açıklayamıyor detaylı çünkü yasak. Ancak benim talep etmem lazım yazılı bir şekilde. Ve adam bana dediği şey, yani normalde bırakılmaması lazım bir sınav ama bırakıldı. Onda da oluşan soru işaretleri var. Şimdi ırkçılıktan ötürü demek istemiyorum ama değerlendiren kişi kim? Profesör. Bunu da bilmediği için tabii yoruma açık şu an. Sizin de yorumunuzu merak ediyorum. Lütfen yazarsanız çok sevinirim. Yani 3 tane virgül adam bırakılır mı? Soruyorum size. Şimdi arkadaşlar tabii ki denklik burada çok çok önemli bir şey. Ben denklik olmadan da çalışabilir miyim? Aslında çalışabilirim. Ama yine mesela minimum C1 sertifikasına ihtiyacım var ki bunu alırım aslında. Ama daha girmedim çünkü kurslarda veya Volkshochschule dediğimiz mesleki okullarda öğretmenlik yapmayı daha tercih etmedim. Belki ileriki zamanlarda yaparım. Baktım ki denklik alamıyorum. Ben normal devlet okullarında devlet memuru olarak çalışmak istiyordum. Peki ben devlet okullarında sözleşmeli olarak çalışabilir miyim? Evet, yine C1 sertifikanızla birlikte devlet okulunda sözleşmeli olarak aslında çalışabilirsiniz. Ama onda Türkiye'deki gibi bir sistem var. Sözleşmeli olarak çalıştığınız zaman biliyorsunuz burada da Almanya'da çok uzun tatiller var. 3 ay değilse de bütünü toplamı 3 ay ediyor. Bazen 2 hafta, bazen 4 hafta ve o sıralar tabii ki ödenmiyorsunuz. Yani bu bizim eyalet için geçerli. Lütfen başka eyaletlerde bu durum farklıysa açıklamanızı bekliyorum. Ondan ötürü tabii ki çocuğumuz var. Sevi daha çalışmıyor Almanca kursu ziyaret ettiği için. Ondan ötürü bu maddi kayıp tabii ki bir sıkıntı yol açardı. Onun için ben de o işe girmedim.
Şimdilik biliyorsunuz bir Türk-Alman topluluğunda çalışıyorum. Orada da öğretmen olarak çalışma hakkım var aslında. Ama yine sözleşmeli ve yine bu tatil mevzusundan ötürü hiç bu işe girmedim. Şimdi arkadaşlar tabii ki öbür mesleklerin denkliklerinde ise bu durum yine buna benzer. Hiçbir zaman arkadaşlar denkliğinizi tam almadığınız takdirde mesleğinizi birebir yerine getiremiyorsunuz. Bunu sakın unutmayın. Yarı denklik onayı denen bir şey de var. Bu ne demek mesela? Ben Türkiye'de pedagojik eğitim aldığım için, yani eğitim fakültesinden mezun olduğum için buradaki birkaç sınıfa uygun olarak görüldüğüm için aslında mesela anaokulu öğretmeni olarak çalışabilirim. Almanya'da anaokulu öğretmenleri aslında öğretmen olarak değil de okul öncesi yetiştirici olarak geçiyorlar. Yani öğretmen sıfatında değiller aslında. Anaokulunda çalışma imkanım olmasına rağmen bunu da tercih etmedim. Çünkü inadına ben devlet okulunda çalışacağım diye şu an C2 zorluyorum. Zaten işim de var diye çok çok kasmadım aslında. Ama bu olanağı da lütfen unutmayın. Hatta anaokulu öğretmenliği için de sadece B1 alsanız yeterli. Anaokulu öğretmenleri burada mesleki eğitim de almak zorundalar. Türkiye'de zaten anaokulu öğretmeni ise genelde birebir denklik sağlanıyor ama harici bir bölümden mezunsa ve burada anaokulu öğretmeni olmak istiyorsa Ausbildung dediğimiz o mesleki eğitimi kesinlikle almak zorunda. Bu da ancak B1 ile mümkün. Şimdi arkadaşlar arada bir soru sormak istedim. Denklik gerçekten çok zor bir şey Almanya'da. Bakın Alman vatandaşı olmama rağmen, ana dilimin Almanca olmasına rağmen denklikte takılabiliyorum. Yani lütfen şunu unutmayın. Herkes takılabilir. Herkese zor bir süreç bekliyor. Ama kesinlikle pes etmeyin. Devam edin. Şöyle düşünün her zaman. Ben Almanya'da 4 yıl uğraştım ve 5. yılda denkliğime sahip oldum ve mesleğime sahip oldum diyebilin. 5 yıl boyunca hiçbir şey yapmamaktansa ve o 6. yılda keşke 5 yıl boyunca uğraşsaydım demektense bence her şeyi yapın ve peşine koşun arkadaşlar. Denklikle ilgili, bütün meslekle ilgili sorularınız da varsa lütfen yoruma bırakın. Hangi meslek olursa olsun araştırmaya ve cevabını vermeye çalışırım. Ama siz de lütfen unutmayın. Aşağı şimdi linkini de bırakırım. Anabin.com'dan da aslında sizin bölümünüzün denkliği var mı yok mu, Almanya'da geçerli mi değil mi bakabilirsiniz. Bunu hala bilmiyorsanız, nasıl bakılacağını bilmiyorsanız, çünkü Almanca bir sayfa, ben size denklikle ilgili, sırf bu siteyle ilgili yaptığım videonun linkini de şimdi sağ veya sol üstte bırakırım. Bir kere tıklamanız yeterli. Şöyle kısaca dert yanmak istedim ve sizinle duygularımı paylaşmak istedim. Lütfen siz de bu denklik yolundaysanız veya girmek üzereyseniz yaptığınız hazırlıkları, yapacağınız hazırlıkları veya takıldığınız yerleri yoruma yazarsanız çok sevinirim. Lütfen YouTube kanalımızı da likelamayı, takip etmeyi unutmayın. Instagram kanalımız da keza öyle. Instagram'da da sizin sayenizde 42.000 olduk. 42.000'li kocaman bir aileyiz. Orada da birçok sorunuza cevap veriyoruz. O zaman en kısa zamanda ya yalnız ya da Sevi ile birlikte, belki de Sevi yalnız tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.